Genelde fotoğraf yazıcısı incelerken e, editörlerin üzerine değinmediği konulardan bir tanesi kağıtlar. E, ve bu kağıtların bastığımız çıktılar üzerindeki kalite etkisi. Murat'la şimdi bunu konuşacağız. E, farklı kalitede fotoğraf kağıtlarıyla e, denemeler yaptım Murat.
Evet.
Şu onunla ilgili deneyimlerini alalım senden.
Biz Basçek'te bunu e, yapmıştık. H P'nin iki yüz on yazıcısıyla bir test yaptık. Ben daha önce fotoğraf yazıcısı test etmemiştim aslında. Bir tane A sekiz yüz yirmi altı gelmişti gerçi de. Daha böyle all-in-one türünde bir şey ilk defa gelmişti. Çok kartuşlu. Onunla denemeler yaptım tabii ki bir sürü. E, standart dışı baskılar da yaptım. İşte standart baskılar da yaptım. Örneğin şu, e, Fuji'nin test paterni. Hep bunu basıyoruz. Ama ben bunun dışında da kendim de görmek için değişik değişik fotoğraflar bastım. Şöyle bir sorun çıktı. Arka planı siyah olan, tamamen siyah olan, ama yani bir kişiyi çekmişim, arkası tamamen koyu. Baktığım zaman arka plan çıktı da koyu değil, gri. Ya Allah Allah diyorum. Yani acaba renk kalibrasyonunda mı sıkıntı oldu? Birkaç defa denedim, denedim, denedim. Artık yok yani olmuyor. Sonra kağıdı değiştirdim. Kağıdı değiştirince bu sefer istediğim sonucu aldım. Çünkü bana H P değişik kağıtlar yollamıştı test yapayım diye. Şurada göstereyim. Şu H P'nin Advanced kağıdı. Şöyle.
Evet.
Özelliği bir de Premium var elimizde. Premium daha kaliteli, daha üst kalite olan. Bunlar kaliteye göre ayrılmışlar. Bir de kendi aralarında da işte parlak ve mat olarak da ayrılıyor bunlar. İkisi de parlak, e, şu normal, bu parlak. Değişik boyutlarda ama sonuçta boyut şeyi etkilemiyor, yani rengi etkilemiyor. Advanced'e bastığım bütün siyahlar griye yakın çıktı. Premium'a bastığım fotoğraflar siyaha yakın çıktı. Şöyle göstereyim. Sen de zaten burada sanırım çok net görüyorsun farkı.
Evet.
Premium'dakiler siyah çıkarken Advanced'dekiler koyu çıktı.
Yani şundaki daha kaliteli.
E, gri çıktı. Evet. Tabii tabii. Bu gerçekten benim görmek istediğime yakın olan şey buydu.
Hı hı.
Ne fark var? Mesela burada çok önemli bir şey var. Şimdi printer aldın. Fotoğraf basacaksın. Tamam, kalibre monitöründe gördüm. Biz hep diyoruz ya I P S panel getirin, getirin, getirin. Niye? Çünkü gördüğümüzde bastığımızın aynı olmasını isteriz. Ama kağıt da çok önemli. Fotoğraf yazıcılarında kağıdın cinsini biz seçebiliyoruz basmadan önce. Diyoruz ki advanced kağıt, premium kağıt. Bunları kullanacaksın. Foto- yazıcı buna göre püskürtüyor mürekkebini.
Hı hı.
Bunu yanlış yaparsan ne olur? Çıkar alırsın e, kağıdı, daha kurumamıştır mesela, çok ıslaktır. Oradan anlayabilirsin ki yanlış bir şey var. Normalde bunlar yani otuz saniye içinde kuruyorlar, öyle söyleyeyim.
Hı hı hı.
Ama bir türlü kurumuyorsa ya da böyle renklerde böyle mürekkepte bir akma bilmem ne varsa orada kesinlikle bir kalibrasyon hatası var demektir. O yüzden bu kağıtlar için konuşursak benim tavsiyem premium kağıtları kullansınlar. Advanced kağıtlar da güzel ama premium'un kalitesinde en azından iki yüz onda ulaşamadım.
Yani çok böyle gerçekçi, ya ben ekranda gördüğümü kağıtta da görmek istiyorum diyenler için iyi, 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 iyi kağıt şart.
Evet. Premium kağıtlar sonra ne şart?
Fiyat da kay- fark ediyor değil mi?
Fiyat da biraz fark ediyor ama öyle çok fazla fiyat farkı da yok açıkçası. Yani premium almak iki kat fiyat farkı ödemiyorsun.
Hı hı.
O konuda bir problem yok. Şöyle bir şey var. Bunu seçtik, kağıdı koyduk. Basmadan önce printerımızı, yazıcımızın markası ne olursa olsun mutlaka doğru kağıda göre ayarlamamız lazım. Bilgisayardan da çıktığı yollasan aynı şey. Orada da çünkü kağıdı seçebiliyorsun. Bir ikincisi kağıdın ayarlayabilmen için kağıdının ne olduğunu bilmen lazım. Yani ben şimdi H P kağıt kullandığım için diyorum ki bunun arkasında zaten yazıyor. İşte H P Premium Plus. Ne yapıyorum? Printer'ımdan giriyorum. Premium Plus'ı ayarlıyorum, bitti. Ama kağıdın başka bir şey olursa, başka bir markanın olabilir. Yine kaliteli olur ama başka markanın olur. Ne olduğunu bilmiyorsam nasıl ayarlayacağım?
Evet.
O yüzden benim tavsiyem fotoğraf basacaklara yazıcıları neyse, H P ise H P kağıt kullansın. Canon'sa Canon kağıt kullansın. Epson'sa Epson kağıt kullansın. Ki bu kalibreyi yüzde yüz tutturabilsinler. Çünkü zaten bir problemimiz var bizim.
Her üretici bir de kendisi aynı zamanda kağıt da üretiyor.
Tabii tabii. Tabii ki hep hepsi kağıt üretiyor. Sebeplerinden bir tanesi de bu zaten. Hepsi kendi kağıdına göre kalibre ediyorlar. Kafan rahat oluyor. Çünkü niye? Bir monitörde görün, gördüğünü uydurmak zaten bir sorun. Artı bir de kağıda uydurmak sorunu çıkıyor. Hiç olmazsa onu bertaraf etmeleri lazım.
Şimdi şöyle de bir şey var. Şimdi sen bu arka plan rengini siyah yapıp öyle bir çıktı almışsın burada. Böyle bakınca siyahları anlayabiliyorsun.
Evet tabii.
Ee, ama normal fotoğraf bastığımda o farkı görebiliyor muyum mesela? O önemli.
Normal fotoğraf bastığında içinde ne kadar siyah olmasıyla olduğuyla alakalı.
O çok ilgili değil mi?
Evet yani örneğin şu fotoğrafta pe- pek fazla siyah yok. Tamam, griler bilmem neler var ama ben
Mesela saçlardaki siyah da işte biraz detayda kalır.
evet saçlardaki siyah o zaten hemen o kendine tipiktir yani o ele veriyor. İkincisi mesela gölgeler. Fotoğrafta gölge varsa koyu.
Hı hı.
Şurada zaten bu kütükte görüyorsun. Buradaki gölgeler iyicene şey, griye kaçıyor. Yani böyle o istediğin o gölge şeyini veremiyor bir türlü. Ama onun dışında kırmızısı, yeşili hepsi normal. Çünkü niye? Fotoğraf makine, e, foto- fotoğraf yazıcımızın içinde zaten hepsinin kartuşu ayrı. Bu siyah kartuşla alakalı bir şey.
Hı hı. Evet.
Siyah, yani siyahımızda offside olması diğer foto- şey renklerimizi pek fazla etkilemiyor.
Doğru.
Özellikle nerede fark edeceksin? Arka plan karanlıksa orada ciddi fark var. Yani orada işte şu fark.
Gece fotoğraflarında özellikle bu çok ciddi fark eder.
Gece fotoğrafı, evet kapalı alan fotoğrafları.
Değil mi?
Yani birini çekmişsin, arka plan yok siyah ama çıkmıyor işte, yani gri çıkıyor resmen.
Hı. Ya buradan şu sonucu çıkartabilir miyiz? Ee, fotoğraf yazıcısı almak iyi çıktı alacağımızın garantisini yüzde yüz vermiyor.
Kesinlikle değil, kesinlikle değil.
Yani bu işin birkaç aşaması var. Bunlardan bir tanesi e, iyi kartuşlar, doğru kartuşlar ve doğru kağıtlar.
Kartuşa bir sonraki pro- programlarımızda değineceğiz ama evet. Hepsini alsan önce zaten şeyden başlıyor. Photoshop'ta ya da fotoğraf yazılımında başlıyor. Orada bir doğru kalibre edeceksin ki makineden de aynı çıktıyı alabilsin. Sonra doğru kağıdı seçiyorsun. İçindeki mürekkep bile fark etti, ediyor. Bunu da göstereceğiz. Hepsi bir araya gelince ancak doğru çıktı alabiliyorsun.
Evet. Aslında bir rehber olsa mesela, şimdi biz bunu anlattıktan sonra biraz daha iş basite biniyor.
Hı hı.
Yani burada nedir? En iyi fotoğraf kağıdını alın. Çok net bir aslında e, yönerge bu.
Evet.
Bunda hemen hemen birçok sorun çözülecek. Çünkü zamanla solma olayları da e, minimuma inecek gibi.
Çözülüyor. Ki dediğin iyi oldu. Bak burada bizim Yalçın'ın çektiği eski bir fotoğraf var. Çok da eski değil aslında. Çektikleri zaman gayet hoşken Zaman içinde solmuş gitmiş. Ki kağıt Canon kağıdı.
Evet. Evet.
Niye? Mürekkebi fa- farklı.
Evet.
Misal. Yani doldurma mürekkep.
Doldurma mürekkep olduğu için.
O yüzden biz burada da özellikle fotoğraf basanlara e, mürekkeplerini pek doldurmalarını da tavsiye etmiyoruz. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Mürekkepin
Ee, şunu not olarak düşelim mi? Yani doldurma kartuş, e, yerine geçen kartuşlar ilk başta kağıtta vay be çok iyiymiş, benim demek ki orijinal almama gerek yok dedirtebilir.
Hı. Aynıymış.
Fakat uzun vadede gördüğümüz sonuç bu.
Uzun vadede evet, sonuç bu. Yani tamam, şey için al- alıyorlar, belge basmak için, yazı basmak için problem yok da fotoğraf bambaşka bir şey.
Kesinlikle problem yok orada.
Fotoğrafta kalite derdiniz var, artık kalıcılık derdiniz var.
Evet.
Bunu hediye ettiğini düşün. Adam aldı duvarına astı. üç ay sonra gitti. Hiçbir şey gözükmüyor. Hele, hele bir de güneş aldıysa.
Evet.
Dolayısıyla kağıtların da aslında bunu destekleyici özelliği var. Yani biliyorsun piyasada bir de e, markasız kağıtlar var. Fotoğraf kağıdı diye. Bilmiyorsun ki iyi mi çıkacak, solduracak mı fotoğrafı. O yüzden makineye uygun kağıt almalarında çok büyük fayda var.
Evet. Ee, çıkartacağım sonuç aslında çok net. Normal metin çıktı alıyorsanız çok kartuşun, e, önemi yok. Fakat fotoğraf çıktısı alıyorsanız hem orijinal kartuş hem de iyi kalitede fotoğraf kağıdı kullanmak çok önemli. Bir sonraki programda görüşmek üzere.